Demiştim, Ihlara Vadisi'ne girecektik normal şartlarda ama kapalı olduğundan dolayı Selime Katedrali'ne getirdim. Aslında Selime Manastırı olarak da söyleyebilirsiniz. Çünkü arabada da bahsettiğim gibi manastır hayatı varmış çok fazla Kapadokya'da. Göreme Açık Hava Müzesi'nde bundan çokça bahsedeceğim. Bakın mutfak bölümünün olduğu yer zaten üst tarafında da yazmış. Mutfağın olduğu yer, depoların olduğu yer. Mesela şu yan tarafta odalar var. Katedralin olduğu yer, toplu olarak e, ibadet edilen yer. Hemen aşağıda belli başlı odalar vardı zaten. Bunları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda burası ilk ses tayinin yapıldığı yer. Kapadokya bölgesinde bilinen. Şu aşağıya doğru baktığınızda bir türbe görüyorsunuz. Aslında isminin geldiği noktada orası Sultan Selim e, Türbesi olarak, Selime Türbesi olarak geçiyor ki on üçüncü yüzyıl yapısıdır. Genelde Kayseri ve bölgede çok fazla görürsünüz. Bakın sekizgen kaideli, kaideli bir şekilde dış tarafı taş şekilde ve dış tarafında da güzel oymalar ve güzel işçilik var. on üçüncü yüzyıla tekabül eden e, bir türbeden de bahsediyoruz. En önemli noktalardan bir tanesi de o. Şöyle yapacağız. Burada bir fotoğraf molası vereceğim. Yağmur basacak. Çok fazla uzatmayacağım anlatımı. Dediğim gibi e, manastırı daha fazla anlatacağım Göreme'de. Şimdi fotoğraflarımızı çekelim. Tekrardan aşağıya doğru ineceğiz. Bakın hemen sol tarafta arabamız var. Arabada buluşacak, buluşacağız. Saatim şu anda on geçiyor. kırk geçe araçta buluşmuş olalım lütfen. kırk geçe araçta buluşmuş olalım. Tamam mı? Soru